Arkadaşlar Leon çıkardık ya.
Az önce.
Gerçek Brawl Stars'ta değil. Lemon Box. Arkadaşlar. Leon!
Oy.
Abi. Ya bak. Şu büyük kutuyu açtım, Leon çıktı.
Açacağız abi.
Şimdi Kuzey savaş kutusunu açacak. Aç bakalım Kuzey Can Bayhan. Bayhan açtı. Şimdi ben 10 elmas aldım. 10 elmas sayılmıyordu. Ya boş ver neyse. Savaş kutusu açtım. Bas. Bak şunlar sayılmıyor ha. Şu şeyler sayılmıyor, tamam. Bu sayılmadı. 3 yazdı arkadaşlar. Leon çıktı ya. Çıldırıyorum. Sonra da üsttekileri alacağız. Mega kutuları birlikte açalım çünkü bir sürü var.
Hayır ben açayım.
Ya.
Hadi ya. Ben sadece mega kutularda şanslı bende.
Bu oyun büyük kutuda, savaş kutusunda daha şanslı. Ama burada da büyük kutuda. Büyük kutu ikinci ya çıkıyor.
Acayip şu an fazla.
İki tane açtım. Ha o sayılmıyordu değil mi? Çık sıra bende.
Acayip bonus gelmeye de başlıyor.
Hadi iki kutu aç sen. Şaka yapıyorum lan. Şaka yapıyorum oğlum.
Ne alayım?
Tamam.
Sen aç kutunu, kutunu aç.
Oldu.
Oldu.
Bekle basma. Basma. Bekle. 1'e kadar indirelim. Bas. Tamam. Şimdi. Arkadaşlar. Bu sizin için.
Kuzen gücü olacak.
Sizin için.
Evet.
Ya zaten iyi karakterler çıkıyor. Gizemli veya efsanevi bas. Wow! Evet, nasıl olacak şimdi? Lou gidecek mi? Abi Lou çıktı. Lou çıktı. Lou!
Abi. Lou.
Lou!
Gerçekten oldu.
Colette! Colette! En güzel görünen Colette ha. Lou abi. Lou çıkardık.
Aç abi, aç aç aç.
Ağlıyorum.
Şimdi 20 elmas alıp.
Ya sen bas, ben de buradan basayım. Bütün hepsini aynı basalım. 4 yazarsa dur arada. 4 yazarsa dur, tamam. Evet. Bir Lou'ya geldi, iyi.
4.
Aa, arkadaşlar.
Sonunda tuttu. Arkadaşlar bu kuzen gücü ve sizin için.
Evet.
Bununla, bununla, bununla. Süper!
Gerçek olamaz bu.
Abi! Gerçek. Kural yok ya. Bir dakika, bizim karakterlerimizden kimler yok bakalım bir. Pardon karnım bu arada şey yaptım için. Aa, Amber unuttum lan ben. Crow ve Amber.
Abi.
Sadece Crow ve Amber. Bu öbürleri de şey. Ne deniyordu ona?
Kolay.
<laughs> Onları alamayız büyük ihtimalle.
Kuzen gücü yapalım.
Kuzen gücü.
6 çıkar çıkmadı. Sizi seviyoruz. 4 çıkmadı be. Hadi. Dur dur.
Ay yanlış.
Yanlış çıktı.
Ay.
Dur dur.
Bas.
Ya ona basmasam buna basıyorum.
Hayır bak. Hayır buna bas, ben de yandakine basacağım böyle. Ne gelecek? Ne geldi?
Dur dur.
Bekle dur dur bir.
Dur. Aga.
Dur bir. Sen bu ara aç.
Ne açayım ben tek başıma.
44'e kadar. Hayır hayır değil, tek başına diye. 44'ü aç büyük kutu birlikte. Ha mega kutu varmış lan. Açtım mega kutuyu. <laughs> Şaka yaptım. Abi burada çok iyi. Abi nasıl ya? Lou çıktı resmen ya.
Abi ben hala şeye inanamıyorum.
Leon'un çıkması. Ya
Bak bir de.
peki biz bu Lou'yu alınca ne olacak?
Keşke onlarla oynayabilsek.
Aynen ama bu gerçek Brawl Stars.
Lemon Box size söylüyorum. Oynamaya geçelim.
Yükleyin.
Lan.
Yükleyin ya ama şey değil mi Lemon Box eğlenceli.
Yani çok eğlenceli. Reklam verdiğimize göre oyunumuza devam edebiliriz.
Ya bütün her şey için de yeni hesap açabiliyorsunuz. 9 tane yeni hesap açıyorsunuz. En fazla.
Acayip iyi.
Aynen benim hesabım var. Hesapları da göstereceğim size.
<gasps> Dur dur.
Son anda durdum. Bu kimin gücü biliyor musun? Crow gücü. Bak.
Kral!
Crow!
Şansım hep tutuyor ya.
Bak bak abi.
Oğlum.
Dur be. Nice to meet you. Nice to meet you. En sevdiğimiz karakter Kuzey'le oyunda değil mi? Benim en sevdiğim, senin oyunda en sevdiğin karakter ne?
Aha. Yok.
Benim Crow'la Amber. İkisi aynı. Lou da. Üçü de aynı bence. Yok Lou ikinci ya.
Abi para kırıyoruz.
Çıkmıyor mega kutular. Aynen, burada gerçekten para harcıyoruz biz. Paralı yaptık oyunu. Ama artık reklamlı. Şaka yapıyorum. Paralı değil, reklam. Keşke gerçek Brawl Stars'ta da reklamla alabilseydik. Her gün onu yapardım. Yemin ederim. Oh! 6. Abi bu Amber.
Şanslıyız.
Amber geliyor. Zaten bir tek Amber kalmıştı.
Amber.
Aç. Aç ne alacak? He, çok sıkıldım artık Amber. Amber, Amber, Amber. Amber.
Artık işlemiyor da.
Artık bir şey çıkmayacak. Dur, bütün karakterler tam değil mi? O zaman yükseltelim.
Bakayım bakayım.
Yükseltelim.
Hayır, bütün karakterler tam değil.
Ya bunlar yok sadece. Bunları boş ver. Aksesuar falan çıksın diye yapıyorum. Hepsini yükselt. Belki birisi ona kadar yükselir falan diye. En fazla sence hangisi olacak? Söyle.
Kro.
6 olan bence.
Aa, bence şey.
Ben Nani.
Nani. Yani hiçbiri geçemez.
Bence çünkü hepsi 5.
Olacak.
Bence de hepsi 5 olur. Aa! İkisi aynı ama. Bu 3.
Para yetmiyor para.
Yetmiyor be. En fazla kim olacak? <gasps> Rosa en fazla.
Yaparız sonra.
Abi şu az kaldı zaten.
Kutuları açalım.
Abi bir aksesuar çıkar be. Yok, aa çıkmıyor biliyorum, 500. Ve bir büyük kutu.
500.
Tamam şimdi 10 olması gerek. 500 alalım arkadaşlar.
Tamam. Allah Allah.
Bunu mu alalım?
Onu.
Ben de 25 alalım.
Ay ben bunu alayım.
Ne yaptın şimdi? Büyük zarara girdik bence. Bence zarara girdik. Bence zarara girdik.
Ya 3 elmas ne olacak? Kutulardan çıkar ya.
Kutulardan çıkar. Bu kadar demesi kolay zaten. Oo, 30 tane şey birikmiş. Görev.
Oo.
Arkadaşlar 300 elmas, 200, 100, 100, 1000, 300, 220.
Bitti. Abi parayı yine kırdık be.
O 25 mega kutu açarsan, 50 büyük kutu açarsan, <gasps> bu kadar şey açarsan 500 tane. Dur, bir tane şey açınca 500 mü olacak yani?
Kaç tane aç? Ya 30 tane, 30 tane, 30 tane.
470 oluyor. Evet, 30 tane daha açarsak.
Ben sayacağım.
Ya boş ver sayma, bayağı yaparız.
29, 28, 27, 26, 25, 24 o.
Arkadaşlar çok eğlenceli çıktı bu video ya.
23. Arkadaşlar kapanabilir.
Kapanırsa bizden değil.